Merhaba değerli arkadaşlar. ÖSYM Başkanı Bayram Ali Ersoy 2023 KPSS tarihlerini açıkladı. YKS tarihini açıkladı ve EKYS idarecilik yöneticilik sınavı tarihlerini açıkladı. KPSS'de daha önceki videolarımızda belirttiğimiz gibi bir değişiklik olmadı arkadaşlar. Yani Temmuz'un sonunda olacak. Bakınız, genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri oturumları 23 Temmuz'da, alan bilgisi birinci gün oturumları 29 Temmuz'da, ikinci gün oturumları 30 Temmuz'da yapılacak. KPSS öğretmenlik alan bilgisi testi 6 Ağustos'ta düzenlenecek. KPSS sonuçları ise 25 Ağustos'ta duyurulacak. Şimdi 25 Ağustos'ta sonuçlar duyurulacak. Atama olur mu olmaz mı hocam diye sorulmuş. Arkadaşlar, 25 Ağustos'tan sonra yapılacak olan atama nasıl olur? Eylül ayı en erken Eylül ayı içerisinde bir duyuru gelir ve tecrübelerimizden yola çıkarsak en erken arkadaşlar ne olacaktır? Ekim, Kasım aylarında olabilir ya da duyuru gelip atamalar yapılıp birinci dönemin sonunda ya da birinci dönemin bitmesine son bir ay kala yapılıp güvenlik soruşturmaları tamamlanıp ikinci dönem başlayacak şekilde yapılabilir. Yani bu kimden bahsediyoruz arkadaşlar? 2023 KPSS öğretmenlik sınavına giren arkadaşlarımızın atama ihtimallerinden bahsediyoruz. Ona daha çok var arkadaşlar, yine konuşuruz ama çok sorduğunuz için yine söylüyorum. En erken şekilde Eylül 1'e yetişmez. Çünkü sonuçlar 25 Ağustos'ta duyurulacak. Sınavdan sonra hemen bir duyuru gelse Eylül ayı içerisinde mülakatlar, diğer aşamalar tamamlansa en erken dediğim gibi Ekim-Kasım aylarını bulacaktır. Bilginiz olsun. O şekilde de olursa ikinci dönem başlatma durumları da olabilir. Birinci dönem bu süreci tamamlayıp yani bu şekilde bir süreç olabilir arkadaşlar. Yine onu konuşacağız. Ama depremzedelerden YKS ücreti alınmayacak. Deprem sebebiyle afet bölgesi olarak ilan edilen 11 il ve ilçemize ikamet eden buralardan deprem sonrası başka il ve ilçelere göç eden tüm adaylarımızdan sınav ve başvuru ücreti alınmayacak açıklamasında bulundu. Bu yıl yaklaşık 50 sınav yapacaklarını bildiren Ersoy şunları da kaydetti. 2022'de 12 milyon üzerinde adaya sınav ve yerleştirme hizmeti sunduk.
Daha önce Adıyaman, Hatay, Maraş ve Malatya'da bazı sınavların yapılmayacağını, bu bölgede sınava girecek adayların istedikleri sınav merkezini seçebileceklerini duyurmuştuk. Yani arkadaşlar, bu illerimizde olan öğrenci arkadaşlarımız istedikleri sınav merkezlerini seçebilecekler ve oralarda girebilecekler. Muhtemelen taşıt konusunda da bir hizmet yapılacaktır. Umarım hiç kimse mağdur olmaz. EKYS sınavından da bahsetmek gerekirse 20 Mayıs tarihinde yapılacak arkadaşlar. Herkes için hayırlı uğurlu olsun.